Herkese merhaba. Spor analitiği dediğimiz şey aslında kulüplerin veriyle nasıl rekabet avantajı kazandığını gösteren temel bir yol haritası. Çünkü sadece veri toplamak değil, bu veriyi anlamlı hale getirmek, doğru zamanda doğru kişilere sunmak ve bu veriden fayda üretmek çok daha önemli. Örnek spor analitiği akışı ile bir spor kulübünün veya bir spor organizasyonunun analitik olarak çalışma yöntemini sizlere aktarıyorum. Eğer siz de spor analitiği üzerine çalışmak istiyorsanız, bir sistem kurmak istiyorsanız veya bir kulübün bu süreci nasıl yönettiğini merak ediyorsanız işte bu video tam size göre. Ama konumuza geçmeden önce küçük bir ricam var. Eğer spor analitiğine dair daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Spor analitiği sadece istatistiklere bakıp oyuncu ve takım incelemesi, karşılaştırması veya rekabet avantajının anlaşılması gibi yüzeysel şeylerden ibaret değil. Spor analitiği verileri anlamlandırarak karar alma süreçlerini destekleyen bir sistem kurmaktır. Peki bu verileri kullanarak nasıl bir sistem kuracağız ve karar alma süreçlerini nasıl destekleyeceğiz? İşte bu noktada bir spor kulübünde, bir spor organizasyonunda veya kendi bireysel projelerinizde spor analitiği sürecinin uçtan uca nasıl işlediğine yakından bakmak gerekiyor. Veri kaynakları spor analitiği sürecinin ilk parçası. Burada temel iki kaynağımız var. API'ler ve web siteleri. API tabanlı veri kaynakları genellikle ücretli, detaylı ve yüksek boyutlu veri kaynakları. Spor sektöründe veri sağlayıcı şirketler bulunuyor. Opta, StatsBomb, Wyscout, Corner, Catapult ve ismini sayabileceğimiz pek çok şirket detaylı bir şekilde maç performans verilerini, fiziksel verileri ve diğer türdeki verileri API aracılığı ile sizlere sunuyorlar. Bu kaynaklar profesyonel kulüpler ve büyük organizasyonlar için ideal. Çünkü çok zengin ve düzenli veri akışı sağlıyorlar. Ancak bireysel araştırmacılar için de maliyetli olabiliyorlar. Web tabanlı veri kaynakları ise API'ler kadar detaylı, yüksek boyutlu veri kaynakları değiller. Bu veri kaynakları genellikle ücretsiz ve veri zenginleştirme için sizlere destek sağlayabiliyorlar. Transfermarkt, SofaScore, Maçkolik, Reference gibi popüler spor istatistikleri paylaşan web sitelerinden veri toplayabilirsiniz. İnternet üzerinde çok fazla spor istatistikleri içeren web sitesi bulunuyor. Burada önemli olan araştırma sorunuzu yanıtlayabilecek web sitelerini keşfetmeniz ve ardından web scraping yöntemiyle web sitelerinden veri toplayabilirsiniz.
Spor analitiğinin ilk aşaması olan veri kaynakları ve veriler nereden geliyor sorusuna cevap vermiş olduk. İkinci aşamamız ise veri toplama. Veri toplama süreci spor analitiği akışının en kritik adımı. Bu aşamada amacımız farklı kaynaklardan elde ettiğimiz verileri düzenli bir şekilde kendi sistemimize aktarmak. API'larda, web sitelerinde bulunan bilgileri toplayarak bir veri tabanında ya da Google, Amazon, Microsoft gibi şirketlerin bulut altyapılarında saklıyoruz bu verileri. Verileri toplamamızdaki ve saklamamızdaki amaç verileri güvenli, güncel ve her an erişebilir hale getirmek. Ayrıca bu veri toplama sürecini manuel yapmak yerine otomatik hale getiriyoruz. Örneğin her gün belli bir saatte veriler otomatik olarak sistemimize çekiliyor. Böylelikle de analiz için her zaman güncel bilgiye sahip oluyoruz. Kısacası bu adım tüm analiz sürecinin temelini oluşturuyor. Eğer veri toplama iyi çalışmazsa tüm kurduğunuz yapı sallanacaktır. O yüzden bu adım hem teknik hem de stratejik olarak sizin için çok kritik. Veri kaynaklarından verileri topladıktan ve sakladıktan sonra artık bizim veri analitiği aşamasına geçmemiz gerekiyor. Veri analitiğinde amacımız bir iş problemini çözmek. Bu problem oyuncu performansını ölçmek, rakip analizi yapmak ya da transfer stratejisini belirlemek olabilir. Ancak bu problemi çözebilmek için belirli analitik adımları takip etmeniz gerekiyor. Veri temizleme, veri zenginleştirme, veri analizi, modelleme çalışmaları, raporlama, görselleştirme, keşifçi veri analizleri, uygulama geliştirme gibi pek çok çalışmalar yapıyoruz ve bu çalışmalarımız bir döngü içerisinde tekrarlanıyor. Özetle veri analitiği aşamasında literatürdeki belirli analitik adımları takip etmemiz ve gerekli teknolojileri kullanmamız gerekiyor. Veri analitiği çalışmalarında analiziniz ne kadar iyi olursa olsun doğru kişilere doğru şekilde sunulmadığında değerini yitiriyorlar. Bu yüzden de spor analitiğinde iletişim kaynaklarımızın ve kanallarımızın olması gerekiyor. Spor analitiğinde yapmış olduğumuz tüm çalışmalar doğrudan iş birimlerine gidecektir. Yani scouting departmanına, teknik ekibe, yönetime ve kulüp başkanına çalışmalarımızın ulaşması gerekiyor. Burada da iletişim stratejisini kulübün ve çalıştığınız birimlerin ihtiyacına göre tasarlıyoruz. Örneğin yapmış olduğunuz analizlerin karar vericilere ulaşması için rapor formatları oluşturup raporlama faaliyetlerinde bulunabilirsiniz. Dashboardlar ve uygulamalar geliştirebilirsiniz. Böylelikle yapmış olduğunuz çalışmaları somutlaştırarak iş birimlerini bilgilendirmiş olursunuz ve verileri anlık ve anlaşılır bir şekilde sunmuş olursunuz.
Evet, spor analitiği sürecinin uçtan uca nasıl işlediğini veri kaynaklarından başlayarak toplama, analitik çalışmalar ve elde ettiğimiz içgörüleri doğru kişilere ulaşmaya kadar tüm aşamaları birlikte incelemiş olduk. Gördüğünüz gibi bu süreç sadece sayılara bakmaktan çok daha fazlası. Doğru soruları sormak, doğru veriyi toplamak, anlamlandırmak ve en önemlisi bu bilgiyi karar mekanizmalarına entegre etmekle ilgili. Bu adımların her biri bir spor kulübünün veya organizasyonun rekabet avantajı elde etmesinde kilit rol oynuyor. Umarım sizlere paylaşmış olduğum bu akış spor analitiğine olan bakış açınızı geliştirmiş ve sizlere yeni fikirler vermiştir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok değerli. Ve tabii ki spor analitiği ve daha birçok yenilikçi konu hakkında güncel içeriklerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.